Türkiye onu üniversite sınavının ilk oturumu, T Y T'nin ardından normalde yapabileceğim soruları yapamadım. Aklım Fenerbahçe'nin başkanlık seçiminde kaldı sözleriyle tanıdı.
Matematik zordu.
Ne kadar zorlandın?
Normalde yapabileceğim soruları yapamadım. Fener'in bir de başkanlık seçimi var bugün. Ona da gitti aklım. Hayırlısı bakalım.
Aklım futbolda ve Fenerbahçe'de kaldı yani.
Yani hayat Fener olduğu için bizim için.
İşte o isim Bilge Kağan Alpar yanımızda. Kendisine o anki duygu ve düşüncelerini, Türkiye'nin gündeme oturmasını soracağız. Senin için çok önemli bir sınavda Fenerbahçe'yi düşündün. Sınav anında ve sonrasında neler hissettin? Bize aktarır mısın?
Vallahi abi hayatımız Fenerbahçe yani, onunla yatıyoruz, onunla kalkıyoruz falan. Sınav anında da aklıma geldi tabii ki de. Düşünmemeye çalıştım, yapmaya çalıştım, olmadı. Yine ama A Y T'de şeyini gördüm.
Peki e, nasıl tepkiler aldın çevrenden sınavın ardından, bu kadar videonun patlamasının ardından otuz kırk milyon kişi seni izledi?
Vallahi şaşırdım, çok şaşırdım tabii. Çevremdekiler de şaşırdı. Herkes farklı sitelerden videolarımı atıyor falan. Güzel tepkiler aldım yani.
Fenerbahçe başkanlık seçiminin önemini gerçekten vurguladın. Hangi adayın kazanmasını istiyordun peki?
Açıkçası Aziz Yıldırım'ı istiyorduk ama Ali Koç kazandı. O da Fenerbahçe'nin çocuğu olsun. Ali Koç da iyidir.
Ali Koç kazandığı için de mutlusun. Peki buradan Ali Koç'a ve Fenerbahçe yönetimine söylemek istediğin bir mesaj var mı?
Öncelikle abi hiç maça gidemedim daha. Çocukluktan beri hayalimiz. Bir maça gitmek istiyorum. Bir de tesislerimizi gezmek istiyorum, Samandıra'yı. Çok zor tabii, olursa imzalı forma.
Peki e, Jose Mourinho geldi Fenerbahçe'nin başına ve iyi bir kadro kurulacağı da konuşuluyor. Ne düşünüyorsun? Heyecanlandırıyor mu seni?
Vallahi bana göre dünyanın en iyi hocalarından biri. Kesinlikle heyecanlandırıyor. İyi bir kadro kuracağımıza da inanıyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim abi.